Bir türlü ölmüyorsun ha.
Sen de.
Ben hiç değilse senin gibi sakat işler yapmıyorum.
Olsun. Senin de kafan sakat.
Bir an evvel iyileş, seni memlekete götüreceğim. Babamın karşısında her şeyi konuşacaksın.
Ölmeyi tercih ederim.
Islah olacaksın kızım. Islah edeceğiz seni.
Canım.
Selam. Bu kim ya? Devamlı burada.
Erkek arkadaşın. Müsaade eder misin lütfen?
Nasılsın canım?
Ölmüş de dirilmiş gibi.
Çok şükür iyisin ya.
İyi değilim Necmi. Hiç iyi değilim. Of. Beni buradan çıkarman lazım. Memlekete götürecek yoksa bunlar beni.
Bak ama annen ne diyor?
Ne diyor gene?
Öyle denmez ama. İlaçlarını almak istemiyormuşsun.
İstemiyorum.
İlaçlarını al, iyileş. İlk dondurman benden. Anlaştık mı? Hayırdır Necmi? Kaçırmaya mı geldin gene?
Yok, tövbe bir daha.
Heyecanlıydı ya, olsun.
Beni affettin inşallah.
Benim bildiğim, tanıdığım hiç kimse sevdiği insan için böyle bir şey yapmamıştı. Sana kızdım tabii. Ama hayranlık da duydum bir yandan yaptığına. Bunun için geldiysen için rahat olsun. Biz hala arkadaşız.
Sağ ol ama bunun için gelmedim.
Ne için geldin?
Aleyna'yı sizin hastaneye alabilir miyiz diyecektim.
Tabii ki alabiliriz.
Ailesinin haberi olmadan.
Nasıl yani?
Yoksa onu memlekete götürecekler ve Allah bilir ne yapacaklar.
Sen onu kaçırmaktan mı bahsediyorsun şu anda? Kusura bakma da Necmi. Sürekli birilerini kaçırman.
Sorma. Bana yardım edebilir misin? Gene.
Edemem. Yani birini kaçırmana yardım edemem. Ben bir doktorum Necmi. Ama sen Aleyna'yı buraya getirirsen tedavisini en iyi şekilde yaparız.
Necmi?
Merhaba. Nasılsın Semiramis?
Sem yeterli. Gel otursana.
Hayırdır?
Evet. Konuşabilir miyiz biraz?
Ben de size havuç kek getireyim. İki tane havuç kek hazırlar mısın?
Eminsin değil mi?
Neyden?
Yani mafya bir sevgilim var. Yani bana düşmez ama ya etraftaki herkes böyle sırayla deliriyormuş gibi. Korkmuyor musun hiç?
Korkuyorum. Hem de çok. Ama seviyorum da. Hem de çok.
Abileri falan manyak tipler. Yani onu memlekete götürecekler. Ya başka bir hastaneye mi alsak acaba?
Başka bir hastane mi?
Şeyle de konuştum. Elif'le de.
Elif'le mi kon Elif'le mi konuştun? Pes. Pes.
Yok. Güzel güzel konuştuk. Ya benim hastaneye getirebilirsiniz dedi.
Onu silah zoruyla kaçıran adama dedi bunu.
Hı hı. E, çok kıymetli bir insan.
Necmi, sözün bittiği yerdeyiz. Bizi de buraya sen getirdin.
Ya senden habersiz bir şey yapmak istemedim. Sen ne dersen o. Hani bir şey yapma dersen de o şekilde şey yaparız.
Ne olur peki memlekete giderse?
Allah bilir. Ayrıca orası Reyaz açısından da güvenli değil.
Oğlum şuradan yarım ekmek arası köfte alın. Hastane yemekleri bezdirdi beni.
Tamamdır abi, hallederiz şimdi hemen. Hadi gel.
Selamünaleyküm.
Selam.
Abi sizin isim neydi?
Rubar.
Ben de Necmi. Abi sen beni tanımıyorsun. Hani güzel de tanışmadık. Gel ben sana bir çay ısmarlayayım. Bir konuşalım. Hayır, yanlış anlama beni. Niyetim ciddi. Yanlış adam değiliz yani. Abi sen bana bir beş dakika ver. Sana bir kendimi anlatayım. Ben Aleyna'yı değil, seni görmeye geldim Rubar abi. İnan yani.
Peki tamam. Konuşalım o zaman.
Buyur abi, buyur.
Aleyna?
Efendim?
Nereye, kim bu?
Kim olacak Sami? Doktor Cihan Bey. Kusura bakmayın, dünya tatlısıdır aslında da.
Merhaba Sami Bey.
Merhaba.
Of.
Aleyna Hanım gidelim mi? Radyolojiden bekliyorlar.
İyi hadi.
Doktor ha?
Radyoloji ha.
Allah nasıl aklıma geldi ben de bilmiyorum.
Güldürme aç.
Abi sen beni anladın zannediyorum. E biz işinde gücünde otopark işleten insanlarız yani. Ha günü geldiğinde gelip kızı usulü icabında isteyeceğiz yani.
Her şey usulüne uygun olduğu zaman soğan koydurmasaydım ben.
Hayda. E abi şimdi mi söylüyorsun bunu?
Tamamdır.
E oğlum sen benim soğan sevmediğimi bilmiyor musun ha?
E bilmiyorum abi.
Abi ben bir lavaboya. Afiyet olsun.
Sağ ol. Şimdi al bunları tek tek soğanları temizle.
Peki abi.
Peki.
Temiz abi. İlaçlar çok uyku yapıyor.
Öyle mi yapıyor? Sev oğlum sev. Başımıza bir şey gelecekse sevmekten gelsin.
Seni tanıdığımda çok iyi bir çocuktun. Şimdi de çok büyük bir reis oldun.
Reis. Bırak Allah aşkına.
Dinle. Ekibin başı sen olmalısın. Başkası olursa işler karışır. Anlıyorsun dediğimi.
Anlıyorum ne dediğini.
Evet, artık hastayı yalnız bırakmaya ne dersiniz? Çünkü verdiğim ilaç onu yaklaşık altı saat bayıltacaktır.
He işte ben de onu diyordum.
He işte o da onu diyordu.
Rahat ol Necmi, sevgilim bana emanet.
Allah razı olsun senden.
Ama sen Elif'i kaçır, sonra da Reyaz'dan fidye falan iste, öyle teşekkür et bence.
Ya Allah da benim...
Bela okumak sağlığa zararlıdır. Hadi dışarı. Hastamızla ilgilenmemiz gerekiyor.
Çıkalım biz.
Elif, bu yaptığını kimse yapmazdı.
İnsanlara yardım etmek vazifemiz.
Efendim baba. Otoparkta, tamam. Tamam, görüşürüz. Sağ ol. Hakkını ödeyemeyiz.
Önemli değil.
Görüşürüz.